Bela, ne oldu?
Ben uyuyamadım ve çok gerginim. Bana ne zaman konuşmak istersem veya yardımına ihtiyacım olduğunu hissedersem tereddüt etmemem gerektiğini, konuşabileceğimi, sana gelmemi söylemiştin.
Tabii öyle dedim, evet. İçeri gel lütfen. İçeri gel. Gel hadi. Ne oldu? Anlat.
Bak sen haklıydın. Peşimde bir şey var. Bu evde bazı, bazı kötü güçler var.
Bak, bana her şeyi anlatabilirsin. Burada güvendesin. Anlat, dinliyorum.
Hüküm. Onun kim ve ne olduğunu, nereden geldiğini ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama benim ona varis vermemi istiyor. Çocuğunu doğurmamı istiyor. Varisinin adı Andakasur. Çok güçlü olacak ki kimse onun gücüne ve kötülüğüne meydan okuyamayacak. Eğer o dünyaya gelirse her şey yok olacak. Bildiğimiz her şeyden bahsediyorum. Her şeyi yok edecek.
Sakin ol, sakin ol. Tamam mı?
Bu saatte o yüzden geldim. Çünkü bana bu konularda araştırma yaptığını söylemiştin. Peki bu konuda bir bilgin var mı? Ne biliyorsun, söyler misin?
Tabii ki yardım edebilirim. Sen merak etme. İçeri gel, otur şöyle. Hadi. Gel. Sana biraz çay yapayım. Al bakalım. İyi gelecektir.
Kapıyı neden kapatıyorsun?
Bak Bela, konuşacağımız şeyler çok gizli. Başkalarının duymasını istemem, tamam mı?
Kapıyı neden kilitliyorsun?
Bela, sana yardım etmemi istiyor musun? Bunun için bana güvenmen gerekiyor, tamam mı?
Konu güvenmek değil. Lütfen kapıyı aç. Kapıyı aç. Ne tür bir kilit bu böyle açılmıyor?
Özel bir kilit. Kendi evimde de korunmak için kullanıyorum onu.
Ama benim kendi evimde önleme ihtiyacım yok, anladın mı? Aç şunu. Bu kapı nasıl açılıyor?
Bak Bela, sen sadece çayını iç, lütfen.
Rahatsız oluyorum. Lütfen kapıyı aç. Aç dedim sana.
Bak Bela, bundan rahatsız olduğunu biliyorum. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorsun. Ama öyle değil. Tamam. Sadece çayını iç. Çayını iç ve sessizce otur. Hadi, gel otur.
Son kez söylüyorum, aç şu kapıyı.
Bela otur. Bela ne yapıyorsun? Ne oluyor böyle? Bela, dinle beni Bela. Bela bak. Dinle beni, bu iyiliğin için Bela. Dinle beni Bela.
Benim için neyin iyi olduğunu ben bilirim, anladın mı? Aç şu kapıyı hemen.
Bela dinle, bu iyiliğin için. Aa! Bela. Bela, Bela bunu yapma.
Ancak kapı kırılınca dururum.
Bu iş bitmedi Bela.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.